Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Total World oynuyoruz. Hemen girelim arkadaşlar. Yine odalarımızı yapacağız. Arkadaşlar bugün şimdiki odamız pembe olacak. Pes pembiş pembiş. Arkadaşlar bir dakika. Burada mutfak olacak. Bu yüzden arkadaşlar mutfak ama siyah. Arkadaşlar o zaman mutfak pembe olsun. Ama yiyecekleri sadece pembe koyabilelim. Sandalyelere bakalım. Sandalye mecbur şu pembe sandalyeye koyacağız. Tekerlekli sandalye olsa bile. Bunlardan beyaz olur yani pembeye. Yiyeceklerden pembe şeyler var. Tamam arkadaşlar yaparız pembe ama bunlar mecbur yani. Bunlar olmadan mutfak olmaz zaten. Bunu herkes bilir değil mi? Tamam masamızı seçiyoruz. Arkadaşlar yani konseptimiz pembe olduğu için mecbur şunu almak zorundayız bu arada. Tek kişilik sandalye koyacağım sanırım. Arkadaşlar bu sandalyeyi biz koyamayız. Üzgünüm pembe olamayacak ama yani ne yapayım tekerlekli sandalye ben bunu nasıl koyayım arkadaşlar evime? Olmaz asla. Tabure koyacağım mecbur kombinleneceğiz. Arkadaşlar normalde bunlar 3 kişi ama 4 koyacağım daha güzel durur. Arkadaşlar buradan pembe var mı? Durun ben bir dolapları açayım o zaman arkadaşlar. Arkadaşlar tamam bunları açık yapalım o zaman. Bir bardak. 3 bardak olmalı ama. Şu bardağı alayım. 3 bardak. Tamam arkadaşlar 3 bardak koyduk. Tabak maalesef koyamayız. Çünkü pembe tabak yok. Yok işte arkadaşlar pembe tabak. Buzdolabını şimdi dolduracağız pembelerle. Kırmızı yani pembe sayılır. Pembe. Şu kalpli kutuda pembe var sayılır bence. Ya da koymayalım, güzel durmaz şimdi onların arasında o pembe o şey.
Şunu şekerleme. Şu da pembe sayılır diye düşünüyorum. Arkadaşlar bence tavuk pembemsi. Tavuk gibi ürünler alta. Tavuk pembemsi arkadaşlar, o yüzden koyabiliriz. Et de pembemsi duruyor. Ketçap da. Başka ne var? Bu da kırmızı yani bence sayılır. Ay, arkadaşlar o zaman biz şunu da bunların arasında koyalım meyve sebzelerimizi de. Çilek sayılır. Tamam. Pembe anca bu kadar. Pembeden yani pembe daha fazla vermiyor bize. Şu pembe çaydanlığı alayım. Çaydanlık da şurada olsun. Arkadaşlar aklıma bir fikir geldi ama. Tamam arkadaşlar, pembe odamızın şimdi duvarlarına geçelim. Yer bu renk güzel olur. Duvarımız açık renk. Hadi arkadaşlar durun durun durun. Duvarımız şu renk. Yok, yer bu renk. Yok yok, yer o renk olmadı. Yer bu renk. Duvarlar birazcık daha koyumsu olsun. Hatta duvarlar birazcık fazla koyu olabilir. Tamam, pembe odamız da hazır arkadaşlar. Pembe odamız da hazır arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar şuraya ben içine yanlışlıkla çay mı doldurmuşum? Evet. Arkadaşlar ben bunu birisine içtireyim en iyisi. Çocuk al sen iç bunu. Al. Bilmiyorum, bu içindekini şimdi nasıl götüreyim? Allah Allah, bardağımızı çaldı bu çocuk da geri vermedi. Ver. Ver bakayım o bardağı bize. Verdi şimdi. Arkadaşlar çok güzel oluyor bu arada. Biz bu arada 24 saat kalacağız arkadaşlar. Bu arada market alışverişine de gideceğiz daha. Tek renk. Arkadaşlar diğer videolarım daha uzun olmuştu. Yeşil yaptım, siyah yaptım görüyorsunuz.
Televizyon kapalı olsun. Tamam. Siyah yaptım, görüyorsunuz. Bakın bu şu oturma odası siyah oda. Yatak odası yeşil oda. Mutfak pembe oda. Arkadaşlar, mutfak hiç pembe durmuyor ama içeri bakarsanız anlarsınız. Mutfak pembe oda. Burayı da turuncu oda yapabiliriz. Evet, burası da turuncu oda olacak. Arkadaşlar, o zaman videomuzda bu kadar olsun. Sizi seviyorum. Like atıp abone olmayı, bildirim açmayı unutmuyoruz. Bye bye. Goodbye. See you.